Hindistan'da muson yağmurları sel ve heyelanları beraberinde getirdi. Afette otuz iki kişi yaşamını yitirdi. Selde mahsur kalanların imdadına ekipler yetişti.
Nehirler taştı, evleri yerinden söküp taşkın suyla sürükledi. Sel yolları yıktı, seyir halindeki araçlar azgın suya kapıldı. Şiddetli yağışların yol açtığı heyelandan dolayı araçların geçiş yaptığı sırada köprü çöktü. Devrilen araçlardaki insanlar güçlükle kurtarıldı. Yaşanan panik kameraya yansıdı. Hindistan'da etkisini arttıran muson yağışlarında şu ana kadar otuz iki kişi yaşamını yitirdi. Pakistan'da ise muson yağışları sebebiyle dolan barajların açılacak olması nedeniyle yüz elli bin kişi su altında kalacak bölgelerden tahliye edildi.